Yatırımlar dünyasına dalmaya hazır mısınız? Kısa duraklama. Bankanızla yatırım yapmaya nasıl başlayacağınıza dair kısa bir rehber. 3 kolay adımda başlayın. 1. Adım. Yatırım hesabı açın. Bankanızı ziyaret edin. Bir başvuru formu doldurun ve bireysel veya ortak yatırım hesapları gibi seçeneklerden birini tercih edin. Kolay değil mi? 1. Adım. Yatırım seçeneklerinizi belirleyin. Bankalar, birikim hesapları, vadeli mevduat ve yatırım fonları sunar. Birikim hesapları düşük risklidir. Vadeli mevduat size sabit getiri sağlar ve yatırım fonları daha yüksek büyüme isteyenler için idealdir. 1. Adım. Yatırımlarınızı izleyin ve yönetin. Yatırımlarınızı düzenli olarak kontrol edin, piyasa trendlerinden haberdar olun ve en iyi sonuçlar için bankanızın danışmanlık hizmetlerini kullanın. İşte bu kadar. Bir hesap açın, seçeneklerinizi belirleyin ve akıllıca yönetin. Daha fazla finansal ipucu için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi yatırımlar.